Dünyanın en pahalı on eskortu. on. Zahia Dehar. Gecelik ücreti bin iki yüz dolar. Çoğu zaman giyinişi ve görünüşüyle bu hanımefendi yaşayan bir Barbie bebeğe benziyor. Hatta gerçekten yaşayan Barbie olduğunu düşünenler de var. Öyle ya da değil. Zahia Dehar gecelik bin iki yüz dolar kazancı ile ayda yaklaşık otuz altı bin dolarlık gelir elde ediyor. dokuz. Loredana Jolie. Kesin bir bilgi olmasa da söylentilere göre gecelik ücreti iki bin dolar. Eğer Madonna'nın daha dolgun dudaklı versiyonu için arayışı olan bir erkekseniz, Loredana sizin aradığınız kişi. Fotoğraflarına baktığınızda estetik operasyon geçirdiği de açık olan Loredana, bu operasyonlar sayesinde Tiger Woods gibi bir müşteri de edinmiş. Tiger Woods'un standart ücreti yerine kendisine cömertçe tek seferde on beş bin dolar ödeme yaptığı söyleniyor. Fakat genel olarak baktığımızda bu güzel hanım ayda yaklaşık altmış bin dolar kazanıyor. sekiz. Just Cassandra. Günlük üç bin dolar. Cassandra paranız olsa da sahip olabileceğiniz eskortlardan değil. Önce müşteri adayı ile yemeğe çıkıyor. Bu yemekte eğer sizden hoşlanır ise kendisine müşteri olabiliyorsunuz. Yani kısacası sadece hoşlandığı kişilerle vakit geçirdiği için para kazanıyor. İnternet sitesinde kendisini çok zarif ve klas bir kadın olarak tanıtan Cassandra, cüzdanınızdaki üç bin dolar karşılığında size iyi bir arkadaş olabilir. Ashley Dupree. Gecelik ödeme dört bin üç yüz dolar. New York valisi Eliot Spitzer ile tanışmadan önce zor günler geçiren bir şarkıcı ve telekız olan Dupree, valinin dikkatini çektiğinde kendini bir anda sahne ışıklarının altında buldu. Daha sonraki zamanda Spitzer ile birlikteliğinin fotoğraflarını internette yayınlayınca Vali Bey istifa etmek zorunda kalsa da Dupree, Playboy ve birçok erkek dergisinin kapaklarına çıkarak servet yolunda ilerlemeye başladı. Şu anda kendisine ödeme yapan müşterilerine verdiği hizmet karşılığında dört bin üç yüz dolarlık bir fatura çıkarıyor. altı. Bayan Maya Blue. Gecelik ücret dört bin beş yüz dolar. Bu hanımefendi diğerlerinden farklı olarak yüzünü gizli tutuyor. Kendi internet sitesinde yine yüzünü sakladığı bir fotoğraf galerisi bulunan Maya Blue, sitede ayrıca verdiği farklı servisler için bir fiyat listesi de sunuyor. İnternette gerçekten popüler olan bu hanımefendi o kadar profesyonel çalışıyor ki bulabileceği potansiyel müşteriler için kendi uçuş takvimini dahi sitesinde paylaşıyor. Böylece gittiği farklı ülke ve eyaletlerde de para kazanmaya devam ediyor.
Eğer kendisiyle ülke çapında bir seyahate çıkmak isterseniz günlük dört bin beş yüz dolar yani yaklaşık on üç bin beş yüz Türk lirasını hazırlamanız gerekiyor. beş. Eva Ziyan. Aldığı ücret altı bin beş yüz dolar. Aslında eski bir emlakçı olan Eva Ziyan'ın eskortlukla uzaktan yakından alakası yoktu. Eski Türk filmlerindeki acıklı senaryolara benzeyen hikayesi ise şöyle. Babası ölümcül bir hastalığa yakalandığında tedaviyi karşılayacak paraları olmadığı gibi babasının sağlık sigortası da yoktu. E, burada olayın Amerika'da geçtiğini ve Amerika'da bizimki gibi bir sağlık sisteminin olmadığını belirteyim. Eğer yeterli paranız varsa sigorta yaptırabilirsiniz. Yoksa hastaneler sizi tedavi etmez. Ziyan babasının hastane ücretlerini karşılayabilmek için üst sınıf müşterilere eskort hizmeti sunan bir ajansta çalışmaya başlayınca bir hafta içinde babasının ameliyatı için gerekli olan kırk beş bin doları toplamayı başardı ve eski işine tekrar dönüş yapmayı düşünmedi. dört. Natalie McLennan. Gecelik ücreti yirmi dört bin dolar. Natalie, New York şehrinin bir numaralı eskortu olarak biliniyordu. Fakat polis kendisini fuhuş suçundan tutukladıktan sonra kariyerini anlatan bir kitap yazıp eski işine dönmeme kararı aldı. Ancak eskortluk kariyerindeki başarıyı yazarlıkta yakalayamayınca eski işine tekrar dönen Natalie, müşterilerinden bir saatlik hizmeti için iki bin dolar alıyor. Eğer size bir gün boyunca hem eşlik hem de arkadaşlık etmesini istiyorsanız yirmi dört bin dolar. Yani yaklaşık yetmiş bir bin Türk lirasını gözden çıkarmanız gerekiyor. üç. Lauren. Gecelik ücreti otuz bin dolar. Bu genç bayan nezaketi ve kişiliğiyle ün yapmış olsa da asıl yeteneğinin yatak odasında olduğu söylenmektedir. Bu hanımefendinin ne kadar özel ve yetenekli olduğunu anlamak müşterilerinden aldığı ücrete bakınca o kadar da zor değil. Tabii bunu kesin olarak öğrenebilecek olanların kendisiyle vakit geçirme şansı bulan seçilmiş kişiler olacağı aşikar. iki. Cannes Film Festivali seçilmişleri. Eğer bir mağarada yaşamıyorsanız bu festivalden ve on dört günlüğüne bu festivale gelen Fransız, İspanyol ya da İtalyan eskortları duymuşsunuzdur. Bu süre içinde Cannes Festivali'nde veya gittiğiniz her mekanda güzellikleriyle birbiriyle yarış içinde olan ve tüm zarafetini gözler önüne seren bu genç hanımları görebilirsiniz. İşte bu hanımefendiler festival süresince yapılan ve girmesi gerçekten zor olan bazı partilerin organizatörleri tarafından elenip seçildikten sonra gecelik kırk bin dolar ücret ile müşterilerine hizmet vermektedir.
bir. Michelle Brown. Michelle Brown eski bir eskort olsa da kendisi için çalışan kızların her biri için gecelik elli bin dolar ücret talep etmektedir. Michelle müşterilerinin ismini asla açıklamamakta, ancak üstü kapalı bilgilere göre bu kişiler Hollywood ve Wall Street'in büyük isimlerinden oluşmaktadır. Michelle'in avukatı Mark Layer bir gazeteciye bu müşterilerinin isimlerinin açıklanmasının gerçek anlamda bir şok dalgasına sebep olacağını da söylemiştir. Bu hanımefendinin sahip olduğu ajans Hollywood'da bulup bulabileceğiniz bütün Barbie bebek görünümlü eskortları bünyesinde tutmaktadır.